Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Huawei'nin telefon ile bilgisayarı tek vücut hale getiren MateBook D dizüstü bilgisayarını inceliyoruz. Huawei MateBook D serisini yeniledi ve yeni modellerden MateBook D 15 ofisimize ulaştı. Yenilenen tasarımı ve teknolojisiyle beraber hem mobil kullanım kolaylığı sağlaması hem yüksek performans sunmasıyla dikkat çekici duran yeni MateBook D az sonra daha detaylı olarak bahsedeceğimiz bir dizi özellik içeriyor. Bunlar arasında özellikle uzun pil ömrü ve şarj performansı dikkat çekerken bir diğer güzel özellik de Huawei Mate 30 Pro kullanıcılarına ve diğer Huawei akıllı telefon kullanıcılarına özel olarak yer verilen Huawei Share yeteneği oluyor. Hepsinden zaten bahsedeceğiz ancak önce söze yeni laptopun tasarımıyla başlayalım. MateBook D gayet şık bir laptop. Elimizde uzay grisi rengiyle bulunan laptop fazlasıyla sade görünüyor ve bu anlamda bilhassa minimal tarzı benimseyen kullanıcılara hitap ediyor. Şık olmasının yanında öte yandan mobil kullanıma uygun tasarım hatlarıyla da gayet kompakt bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz MateBook D'nin. Laptopun kalınlığı 16 mm, ağırlığı ise yalnızca 1,5 kilogram. Bu anlamda ister çantanızda ister elinizde rahatça taşımanız mümkün. MateBook D 15.6 inç boyutunda bir ekrana sahip. Full View ekrana sahip bu arada, onu belirtelim. İnce kenar çerçeveleriyle beraber geniş görüntü sağlayan ekran böylece kullanım alanını zenginleştirirken zengin multimedya seçeneği de sunuyor bizlere. Full HD çözünürlüğünde görüntü üreten ekran 16'ya 9 ekran en boy oranını, görüntü en boy oranını sunuyor ve gerek parlaklık gerek kontrast seviyesiyle güzel görüntü sağlıyor. 178 dereceye kadar geniş görüş açısı sağlayan ekran parlama önleyici panelden oluşmasıyla da dış kullanımlarda hem pencere kenarında hem de dış kullanımlarda rahat bir kullanım sağlıyor bizlere. Ekranın hemen altına baktığımızda burada uzanan geniş klavye bölgesi ve touchpad alanıyla da rahat bir kullanım imkanı sağladığını görüyoruz MateBook D'nin. Klavyesinin hemen kenarında yer alan güç butonu ile de aynı zamanda parmak izi sensörü bulunduruyor. Parmak izinizle oturum açmanız olanak tanınmış böylece. Parmak izi tanımlamasını kolayca yapabiliyorsunuz ve böylece bilgisayar güvenliğinizi üst seviyede tutabiliyorsunuz. Güvenlik noktasında bahsetmemiz gereken bir diğer önemli özellik ise laptopta gizlenmiş kamera oluyor. MateBook D'nin web kamerası klavyede fonksiyon tuşlarının arasında yer alan bir tuş arasında karşımıza çıkıyor. Bu tuşa bastığınızda kapak açılıyor ve web kamerası ortaya çıkıyor. Oldukça pratik bir yöntem. Bu sayede kamerayı kullanmadığınız durumlarda bu web kamerasını kolayca kapamanız ve gizliliğini sağlamanız mümkün. MateBook D teknik özellik bakımından da geniş seçenekler sunan bir dizüstü bilgisayar modeli, multimedya kullanımlarından okul ihtiyacına, profesyonel kullanıcıların iş kullanımlarından mesai sonrasında eğlenebilecekleri oyun ihtiyacını da karşılayabilen laptop, AMD Ryzen işlemci ile güçlendirilmiş. Laptopta 4 çekirdekli ve 8 izlek sahibi Ryzen 5 3500U işlemci yer alıyor ve beraberinde Radeon Vega 8 grafik birimini getiriyor.
MateBook D'de yine 8 GB kapasitesinde DDR4 RAM kullanılırken depolama birimi de elbette NVMe SSD şeklinde karşımıza çıkıyor. Diskin 256 GB kapasitesinde olduğunu da belirtelim. Ayrıca satın alım noktasında dilerseniz SSD ve sabit disk şeklinde, hard disk şeklinde de ek depolama alanı ihtiyacına yönelik farklı seçenekleri de bulabiliyorsunuz. Huawei MateBook D15'i mobil kullanımları gözeten bir laptop olması için pil ömrü konusunda da ekstra hassasiyet göstermiş. MateBook D 9,5 saate kadar pil ömrü sunuyor. Bu sayede dışarıda geçireceğiniz zamanlarda veya ofiste ya da okula giderken yanınıza adaptörü almanıza gerek bırakmıyor. Alsanız bile zaten bir akıllı telefon adaptöründen de hallice tasarımıyla şarj cihazına da kolayca çantanızda yer buluyorsunuz. Laptop USB-C portu üzerinden şarj oluyor ve şarj süresi de oldukça hızlı. Akıllı telefonlarda olduğu gibi USB-C'nin tüm avantajlarını burada da kullanan Huawei 65 Watt USB-C şarj cihazı ile 30 dakika içinde MateBook D'nin %54'ünü şarj edebilme olanağı tanımış. Böylece laptopun şarjı hiç olmadık zamanda bitse bile kısa bir şarjla hızlı şekilde kullanmaya geri dönebiliyorsunuz. Bu noktada MateBook D'nin üzerinde yer alan USB tip C portu üzerinden Huawei telefonlar için süper şarj desteği sağladığını da altını çizelim ve şimdi MateBook D'nin Huawei akıllı telefon sahiplerine sunduğu önemli özelliğine geçelim. Huawei MateBook D de diğer MateBook modelleri gibi Huawei Share özelliğine sahip, ancak bu modelde Huawei Share özellikleriyle bağlantı özelliklerini güncelleyen Huawei böylece akıllı telefonlarla daha kolay iletişim kurulabilmesine ve Huawei akıllı telefonunuzda yer alan dosyalarınızı doğrudan laptop ekranında görüntüleme ve eş zamanlı kullanabilme olanağı tanıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Şimdi hep beraber MateBook D'nin Multi-Screen Collaboration özelliğine yakından bakalım. MateBook D'nin bu özelliğini kısa bir süre önce tüm detaylarıyla incelediğimiz Huawei Mate 30 Pro ile beraber kullanarak sizlere göstereceğiz. Önce laptopta yer alan PC Manager uygulamasını açıyoruz. PC Manager hemen otomatik olarak çevredeki Huawei cihazlarını taramaya başlıyor ve telefona gelen bildirimden izin veriyoruz. Böylece laptop ve telefon arasındaki bağlantı sağlanmış oluyor. Evet, Mate 30 Pro'nun ekranı artık laptopun bir kenarında karşımızda. Böylece bilgisayar başında çalışırken aynı zamanda telefonunuza da kolayca erişebiliyor. Telefonunuzdaki tüm fonksiyonları ekran başında yönetebiliyorsunuz. Peki bu sayede neler yapabiliriz? En basitinden laptop üzerinden telefonunuzun galerisine girip fotoğraf ve videolar arasında dolaşabilir. İçindeki bir videoyu laptop ekranında daha geniş şekilde görüntüleyebilir. Yazışmalarınızı yapabilir. Elbette laptop ile telefon arasında dosya alışverişi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, buraya kadar bahsettiklerimizi zaten farklı uygulamalarla yapabiliyorduk, doğru. Ancak MateBook D'nin Multi-Screen Collaboration yeteneği sayesinde Bunlar bir adım daha öteye taşınıyor. Mesela diyelim ki bir sunum hazırlayacaksınız. Bunun için bilgisayardan sunum dosyasını açıyorsunuz ve bu sunum dosyasına telefondan eklemek istediğiniz dosyaları direkt olarak içeriye sürükle bırak şeklinde aktarabiliyorsunuz. Mesela telefonda yer alan bir fotoğrafı tutup kolayca sunum dosyası içine bırakabiliyorsunuz. Yine aynı zamanda videoyu da aynı yöntemle sunumun içine ekleyebiliyorsunuz. Öte yandan aynı şekilde WhatsApp yazışmalarınızdan da kopyalama yapmanız mümkün. Konuşmadan herhangi bir metni kopyalayıp yine aynı şekilde sürükle bırak yaparak sunumun içine atabiliyorsunuz. MateBook D bu sayede laptopu gerek iş için kullanacakların gerekse öğrencilerin hazırlayacakları sunumlar için ideal bir model oluyor. Öte yandan bir de işin eğlence ayağı var tabii ki. Telefonunuzdaki oyunları MateBook D üzerinde oynayabiliyorsunuz. Böylece platformlar arasında geçiş ayrıcalığından oyunlarda da faydalanabiliyorsunuz. Huawei MateBook D sahip olduğu yetenekleriyle fazlasıyla başarılı bir dizüstü bilgisayar oluyor. Özellikle bahsettiğimiz Multi-Screen Collaboration özelliğiyle beraber telefon erişimini dizüstü bilgisayara getiren MateBook D böylece esnek kullanım ve zengin multimedya seçenekleri sağlıyor bizlere. Öte yandan her şey bir kenara, sunduğu diğer özelliklerle de komple kompakt bir dizüstü bilgisayar çözümü olan MateBook D yeni satışa çıkmış taze bir model. Elimizde AMD Ryzen işlemcili şeklinde karşımıza çıkan MateBook D15 modelini piyasada 4599 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Eğer kompakt, sade, performanslı ve telefon ile bilgisayarı tek vücut hale getiren bir dizüstü bilgisayar çözümü arıyorsanız MateBook D size göre bir seçim olabilir. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz güzel bir haber vererek videoyu kapatalım. Huawei 300 TL değerinde yeni açacağı online mağazasında geçerli olacak 5 adet kupon verdi bizlere. Instagram hesabımız üzerinden bu kodları sizlerle paylaşacağız. O nedenle hemen ekranın bu köşesindeki Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın diyelim ve incelememizi burada noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.